Herkese yeniden merhaba. Bugün çatır çatır kilo verdiren detoks tarifimi yapacağız. İhtiyacımız olan sadece mükemmel iki karışım, yağ yakıcı ve ödem attırıcı elma sirkesi ve zencefil tozu. Bu karışım inanılmaz etkili. Diğer tüm yöntemleri unutun. Gerçekten ilk içtiğinizde bile sindirim sisteminizin ne kadar hızlı çalıştığını göreceksiniz. Bir bardak normal suya bir tatlı kaşığı zencefil ve bir çay kaşığı elma sirkesini alıyoruz ve güzelce karıştırıp bir ay boyunca günde bir bardak içiyoruz. Bir ay sonunda ben on iki kilo verdim. Ee, tabii ki sporla destekledim. Günde ortalama bir saat yürüdüm ve aklıma geldikçe plank yaptım. Plank da inanılmaz etkili arkadaşlar. Eğer e, spor yapacak fırsatınız yoksa mutlaka bir iki dakika plank yapmaya gün içerisinde aklınıza geldikçe plank yapmaya özen gösterin. Farkı göreceksiniz gerçekten. Zencefil de elma sirkesi de hem çok sağlıklı hem gerçekten inanılmaz yağ yakıcı, kilo verdirici. Mutlaka deneyin, bana teşekkür edeceksiniz. Bir ay boyunca bu doğal yağ yakıcı elma sirkesi ve zencefili karıştırıp içtiğinizde sindiriminizin ne kadar hızlı çalıştığını zaten fark edeceksiniz. İnternetten de mesela araştırırsanız elma sirkesinin de zencefilin de ne kadar doğal ve e, ne kadar sağlıklı olduğunu görürsünüz. İnanılmaz yağ yakıcı, inanılmaz ödem attırıcı. Aslında günlük hayatımızda da kullanmamız lazım ama tabii ki unutuyoruz. Bir de size bir tüyo daha vereyim arkadaşlar. Biz akşam yemeğinden bir saat önce içtik bunu hep e, ve ben on iki kilo verdim. İnanılmaz etkili oluyor. Çünkü sabah içtiğiniz zaman e, hani gün içerisinde zaten hani o kaloriyi yakma fırsatınız oluyor. Ama akşam yemeğinde özellikle hem açlık daha çok bastırıyor hem de daha fazla hani e, spor yapacak bir e, haliniz de kalmıyor. Öyle bir zamanınız da kalmıyor. O yüzden size tavsiyem karışımı sabah değil de akşam yemeğinden önce tüketirseniz hem iştahınızı kapatır hem de fazla yeme isteğinizi öldürmüş olursunuz. Dediğim gibi bir bardak suya bir tatlı kaşığı zencefil tozu ve bir çay kaşığı kadar elma sirkesini koyup güzelce karıştırıyorsunuz. Herhangi bir demleme işlemi yapmıyoruz. Çay vesaire değil. Normal damacanadan suyu aldığınızda yapabilirsiniz bunu ve bekletmeden direkt tüketiyorsunuz. Taze olarak günlük yapmanızı tavsiye ederim. Bu karışım öyle bir sindirim sisteminizi hızlandırıyor ki, öyle bir çalıştırmaya başlıyor ki o hani e, vücudunuzdaki ısınmanın artmasıyla da zaten anlıyorsunuz yağların yakıldığını. Mesela e, zencefil ve elma sirkesi bu karışımı tüketen birisi ya da e, yanında tüketmeyen birisi olduğunda rahatlıkla anlayabilirsiniz. E, siz e, beş altı kere tuvalete çıkarken o bir kere çıkar ya da maksimum iki kere çıkar. Buradan da anlayabilirsiniz ne kadar faydalı olduğunu, ne kadar etki ettiğini. Karışımın tadına gelecek olursak tadı tabii ki biraz kötü arkadaşlar. Yani zencefille elma sirkesi birleşince <laughs> tabii ki güzel bir içeceğe dönüşmüyor ama isterseniz içerisine limon dilimleri atıp aromatik e, şey katabilirsiniz. Zaten miktarları az olduğu için hani çok çok içilmeyecek gibi değil ama tabii ki lezzetli bir içecek de değil. O yüzden aroma katabilirsiniz içerisine limon dilimleriyle.
Ben altmış altı kilodan elli iki kiloya düştüm. Şu anda elli iki kiloyum. Bir ay kullandıktan sonra da devam ettim ben ama şöyle yaptım. Ayda her gün içiyoruz ya, mesela bir ay boyunca her gün içiyoruz. Ben bir ay olduktan sonra ayda iki hafta içmeye başladım. Yani iki hafta içiyorum, iki hafta içmiyorum o şekilde. Siz de o şekilde yapabilirsiniz ama dediğim gibi mutlaka sporla da destekleyin. Ee, ne bileyim günde bir saat yürüyüş yapmaya çalışın. Evdeyseniz hani spora gidecek e, vaktiniz, zamanınız yoksa e, plank yapın. Plank inanılmaz etkili gerçekten. Her şey bizim karar vermemizle başlıyor arkadaşlar. Siz de e, yarın sabah kalktığınızda kararınızı verin ve bir an önce işe koyulun. Her şeyi başarabiliriz eğer istersek. İstememiz önemli. Sadece istem istediğimiz hiçbir şeyi başarmama gibi bir durumumuz yok arkadaşlar. İstersek olur gerçekten. İnanırsak olur. Bunun için savaşırsak, mücadele edersek olur. Neden olmasın? Neden yapamayalım? Yarın siz de bu içeceği yapın ve başlayın. Sporla destekleyin. Spora gidemiyorsanız da evinizde bir şeyler yapın ya. Evin koridorunda gidin, sürekli yürüyün mesela. Yürüyün, geri gelin, plank yapın. Ne bileyim evin içinde yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki aslında. Şınav çekin, mekik çekin. Yani bir şekilde bir şeyleri yapmaya çalışın. Mücadeleyi asla bırakmayın. Hepimiz yapabiliriz. Ben de yapamayacağım diye çok korkuyordum ama başardım. Siz de başarabilirsiniz. Dediğim gibi benim şu anda hedefim elli iki kilo daha vereceğim ama gene ara ara içmeye devam edeceğim bunu. Çünkü zaten zencefili de elma sirkesini de tüketmemiz gerekiyor aslında. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.